Bu bir Amerikan kapı. Bir darbe aldı. Buradan kırıldı. Bunun içerisinde mukavva var. Parçalarını kaybetmişiz. O yüzden başka mukavvalarla bir seviye oluşturmaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Burada yapacağımız işlem, daha önce düzgününü yapmıştım ben. Yeterli. Yapacağımız işlem ağaç tutkalı. Bu da marangozhaneden aldığımız hızar tozu. Bakınız. Hızar tozu. Şimdi bunlarla bir macun yapacağız. Buraya güzelce yedireceğiz onu. Seviyeyi düzelteceğiz ve kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra zımpara, zımparadan sonra beyaz boya, kapı boyası. Gördüğünüz gibi. Ağaç tutkalımızı yeteceğini düşünüyorum. Yetmezse malzeme bizde. Ağaç tutkalını koyduk. Biraz temiz çalışalım. Talaş koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Yaptığımız karışımı kapının kırık kısmına gördüğümüz şekilde bastıra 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 yediriyoruz. Aralara da gitmesinde mahsuru yok. Fazla yapmışız biraz ama çok da önemli değil. Daha rahat çalışabilmek için biraz ağaç tutkalı üzerine akıttım. Bununla çalışıyorum. Şu malzeme kendim uydurdum şimdi de elimi acıttı. Alet işler ele övünür dostlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, bunu sonra kurumaya bırakacağız bunu. Kuruduktan sonra zımpara yapacağız.
Zımpara yaparken şey düşünüyorum. Şu deseni vermeyi düşünüyorum. Yeter. Şimdilik yeter. Ben burayı zımparaladım. Zımparanın üzerine de panel kapı boyasından sürdüm. Sürdüm ama kapımızda bir desen var. Gördüğünüz gibi. O deseni de yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Mesela bakınız şunun ucuyla şu bir sünger parçası şöyle şöyle gördüğünüz gibi şuradan gelen bir hat var. Evet. Bunu çok bariz olması sizi korkutmasın. İkinci kat geçerken bunun üzerine geçeceğimiz için hiç anlaşılmaz. Şu şekilde. Şimdilik sadece altta bir iz olsun. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu şekilde. Şu şekilde. Evet. Bundan sonraki görüntüyü kapıdan çekmek istiyorum. Yani taktıktan sonra son halini göreceğiz. Son kat boyasını çekmeyi düşünüyorum. Şurayı fazla zımparalamışım. Aslında çok gereksizdi. Patlak olan yeri, kırık olan yeri burasıydı. Şimdi şöyle boyamızı çekelim. Evet. Ne kadar güzel oldu bilemiyorum ama.